Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e-futbol videosu çekiyoruz ve yanımda Karpuz Kafa oyunda var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Karpuz Kafa e, kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Limon Kafa oyundaya da abone ve like atmayı unutmayın. Benim takımım bu şekilde demiştim. iki üç gün oldu açalı hesap. Şu anda biraz böyle yenilikler ekledik. Sonra e, rakibimizin Karpuz Kafa oyununun oyuncularına bakalım. Yine aynı şekil böyle Eden Hazard'ı çekmiş. Ve takımı bu şekilde. Evet, hemen maça başlayalım.
Arkadaşlar, Limon Kafa dedi, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Ve maça başladık.
Atarsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ilk önce Yusuf'u tebrik etmek istiyorum. Başarılar diliyorum.
Ben de başarılar diliyorum. Courtois ve Donnarumma.
Evet, hemen başlayalım.
Saha çok güzel arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Şimdi şöyle böyle.
Ve
Çok güzel tuttu. Ve aldı Gattuso arkadaşlar.
Gattuso ve hayır. Çok fena tehlikeli bir atak.
Ve alam tuttu ve Ferran Torres affetmez.
Pogba. Gimenez.
Ve gol arkadaşlar. Dakika dört oldu ve Ferran Torres golünü attı ve gol sevincini yaşıyor şu anda. Ve hemen santrımıza başlayalım. Golle başladık. İyi oldu bayağı. Oo, çok güzel paslaşmalar. Virgil van Dijk. Ne? Faul dedi hakem. Bir bildiği vardır. Messi sever oraları. Ola, oraları.
Çok gitti arkadaşlar. Çıktı o.
Evet, hemen. Şöyle ileriye doğru dikelim. Allah ne verdiyse.
Van Dijk'tan çıkmaz o top. Derken nasıl çıktıysa neyse.
Evet, hemen. Hadi. At be.
Çok güzel. Faulimizin olması gerekiyordu da neyse.
Ne faul ya.
Orada kaymıştınız ya, ona diyorum da. Ve korner.
Ben ellemedim, gördüğünüz gibi kendisi dikti.
Öyle oluyor arkadaşlar. Defans kontrolünü açık bıraktığımız için kendisi vuruyor.
Hızlı uzaklaştırdılar. Çok kötü. Çok kötü. Kimse o? Yine korner.
Yine korner.
Şöyle iki kişi gelsin.
Lan. Aldık o topu. Gattuso helalsin.
Rakibe. Evet. Kane, Valverde. Rakip yarı sahasında alıyor topu. Çok güzel ama aldılar derken
Hayır, çok yanlış bir hata yaptım.
Enzo
Adam çok fazla atak yapmaya başlarken ve ilerliyoruz. Ve bu gol olma ihtimali çok yüksek derken gol mü?
değil.
Değil.
Donnarumma çok kritik bir kurtarış.
Of!
İkinci çok kritik bir kurtarış.
Acayip iyi vurdu. Ama gol olmadı. Morgan Rogers.
Sen mi gittin, ben mi gittim?
Sen.
Evet, pardon arkadaşlar. <laughs> Şey yükselecektim. Aldı onu kaleci.
Hemen. Ah be, olmadı.
Hızlı dik dikelim lütfen.
Tamam, o bizde olamadı. Hayır, çok yanlış bir yerde kaydım. Tamam, atamadı zaten. Şöyle. Böyle. Şöyle. Aa, yanlış yere atıyoruz. Hah.
Ve yine aldık. Aa, yine kaptırdık.
Ve biz aldık.
Bu ne arkadaşlar?
Ve oh. Hadi. Hadi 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 hadi.
Aldılar. Alexander Arnold. Verdi. Paul de Pogba.
Ve dışarı. Bu Pogba çok güzel vurmuştu.
Şöyle arkadaşlar, şuraya oynayarak maçımızı başlatalım.
Alexander Arnold izin vermedi.
Ve Guar alamadı derken Gimenez. Donnarumma kendiliğinden açıldı arkadaşlar. Top bizde olmasına rağmen. Neyse şöyle aldık.
Ne oldu az önce, ben anlamadım.
Oo.
Ve çok temiz müdahale. Hadi.
Derken Donnarumma.
Ah be.
Mbappe. Mbappe. Yanlış söyleyip söyleyip duruyorum arkadaşlar ismini.
Mbappe.
Mbappe. Ferran Torres verdi. Orta ve gol.
Ve gol! Harry Kane. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane. Müthiş bir gol. Dakika yirmi sekiz. Takımın iki, kendisinin birinci golü. Ve Harry Kane. Donnarumma yemedi aşırtmayı. De çıkar o top.
Messi.
Çıkmadı. Faul yoktu. Evet. Aldık hadi. Tamam, geçmez o top. Camavinga vurursa belki gol olur diyecektim.
Camavinga.
Önünü kapattık derken aldık topu.
Valverde.
Şimdi bir kontra atak. Kontra atak ve bomboş. Ve
Messi.
Messi verdi pasını, gol. Harry Kane takımının üçüncü, kendisinin ikinci golünü atıyor. İki dakikada iki gol. Ve hemen alalım. Hayır ha. Hemen girdi. Girdi oraya. Hadi be. Olmadı. Şimdi Eduardo Camavinga indirdi topu. Hayır, çok yanlış bir hata yaptı. Onu aldık. Gattuso. Kaleci Donnarumma. Ve gol mü? Ve faul faul. Olmadı. Hadi artık alalım o topu. Tamam, aldık. Ah be. Tamam. Helalsin Van de Ven. Kurtar niye tutmuyor? Şaka gibi. Evet. Hemen şuradan. Şurayı tutalım. Ve çağırdın. Camavinga vuramaz.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Ve çok güzel. Hop. Ve Harry Kane atamadı. Harry Kane direkt. Gol zannettim arkadaşlar. Direkt. Belki gol olur. Olmadı. Biraz daha dıştan yapacağız.
Yanlış yere.
Lionel Messi affetmez. Harry Kane hat-trick. Harry Kane hat-trick yapıyor. Rakiplerini üzüyor. Ve hadi alalım o topu. Ve faul. Kırmızı kart. Net kırmızı kart. Ben bile diyorum kırmızı kart olduğunu. Niye geçtin? Ve kırmızı kart yedik. Evet. Yedik mi? Anlamadım ki.
Sarı.
Sarı kart yemişiz. Tamam, iyi, iyi, iyi. Oo. Arkadaşlar benim internet G G. Ve, ve ilk yarı birinci devre bitiyor. Hemen bir değişiklik yapmaya gidelim arkadaşlar. Hemen şuradan. Hmm. Messi yerine Asensio oynatalım. Arkadaşlar şunu söyleyeyim, Fenerbahçeli değilim. Hangi takımda diye sorarsanız Ankara güçlüyüm. Ve rakibimizi bekliyoruz. Ve Yusuf Eden Hazard'da çıkartmaya çık- çıkmaya çalıştı. Konuşamadım ve yan. Ve müthiş, ve müthiş penaltı ya da kırmızı
Faul. Dışarıda dışarıda. Sarı ka- uyarı ve dışarıda.
uyarı verdi. Dışarı. Evet. Aa, Messi çıktı doğru. Abo, ben çok yanlış bir şey yaptım. Aa tamam. Asensio kullansın.
O çok fazla vurdum arkadaşlar. Ben öyle vurmak istememiştim. Frikikten gol atamadım ya. Ve tamam bizde. Camavinga aldı. Koydu şimdi. Of. Aldı topu Camavinga. Ve hemen şöyle aşağı. Hayır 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 hayır. Çalıma gireceğim diye gol üstüne. Ya of, yanlış yanlış şeyler yapıyor. İşte biraz kasıyor. Kasılayım derken ortada. Ferran Torres vurdu. Direkt. Kaleci oldukça yetişemedi. Yani çok eli kırılmış bile olabilir. Evet. Ve sarı kartı yedi Virgil van Dijk. Şuraya doğru oynadık. Ve nasıl? Nasıl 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 nasıl? Nasıl? Of, aşağı atar diye düşündüm. Ve attı da zaten.
Arkadaşlar çok saçma, oyuncu tutmuyor bile.
Biraz saçmaydı evet. Oo.
Tam istediğim yer arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, yaptığım taktik işe yaradı.
Onu da benden çaldı arkadaşlar biraz önceki gördüğünüz frikikte.
Hacı vallahi sana çalmadım.
Arkadaşlar faulü almak için o rakibimizin bütün hepsi sarı kartlı resmen. Ve Gianluigi Donnarumma tuttu onu. Ve alalım. Tamam. Gattuso, Gattuso, Gattuso. Dışarı. Bayağı kastı oyun. Heh. Ve gol. beş sıfır arkadaşlar. Hemen şuradan hop alalım. Al onu Pogba. Pogba al işte ya. Çalım atalım biraz. Derken Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe vurdu. Beşiktaş gol. Şimdi arkadaşlar. Al, al topu. Hayır. Çok güzel bir müdahale Van de Ven'den. Top geçmedi. Ne yapıyor? Of. Müthiş müdahale. Ve ve arkadaşlar şimdi
Valverde.
çok güzel bir kurtarış geldi kaleciden. Arkadaşlar hemen şuradan şöyle. Oo, gol oluyordu. Ve beş iki oldu arkadaşlar.
Tam bize. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Güzel maç oluyor. Eğlenceli bana göre. Şöyle hızlı. Geç. Ah be. Geçmesin olan like çok güzel bir şeydi de. Aldı Camavinga onu arkadaşlar. Net pozisyon.
Van Dijk'ın. Tamam şimdi. Hop.
Eden Hazard yatırdı.
Aa.
Gidiyor. İkinci kişi. Geri çekti ve elle geri çekme var. Ve oradan atar mıyız bir bakayım arkadaşlar. Deneyeceğim bir arkadaşlar. Şöyle. Çok gerideler. Gitme gitme gitme. Aldı Rodrigo Gomez. Oo. Kaleci açılı verdi.
Ve atamadı.
Atamadı. Çok saçma vurdu. seksen sekiz. Maç beş iki.
Arkadaşlar durun. Oo, sonunda geldi. Şimdi müthiş bir müdahale. Ve ikinciye de izin vermiyor. Ve Paul Pogba. Ve Valverde.
Valverde.
Güzel vurdu.
Arkadaşlar.
Şimdi şöyle. Ve
Attı onu. Bizde. Hayır.
ve La, ya ne yapıyorsun?
Ve maç bitti arkadaşlar.
Ve maç bitti arkadaşlar.
beş iki.
beş iki.
Limon kafa kazandı. Tebrik ederim.
Karpuz kafayı da ben te- tebrik ederim.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok çok seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.